Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde perde ve kolon donatı detaylarını işlemiştik. Aynı zamanda perdelerde su ve ısı yalıtım detaylarını detaylı bir şekilde anlatmıştık. Bu dersimizde ise arkadaşlar tabli elemanlarının işçiliğine başlayacağız. Şimdi bakın arkadaşlar, fotoğrafta gördüğünüz gibi kereste malzememiz var. Bu kereste malzemesi ip çekilerek terazi ve gönyeye alma işlemleri yapılıyor ilk başta. Yani ipe göre kiriş altı olacak plywood'umuzu ya da kereste malzememizi gönyeye ve teraziye almamız gerekiyor. Yani burası bizim kiriş altımız oluyor arkadaşlar. Şimdi bunlar yapıldıktan sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi kiriş kanatları çakılıyor. Bakın biz bunlara kiriş kanatları diyoruz. Yani kirişin yan yüzeyinde olan kalıplara biz kiriş kanadı diyoruz. Bakın ilk başta koyduğumuz keresteler bunlar. Ondan sonra kiriş kanatlarını çakıyoruz arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi her yerde kiriş kanatları çakılmış durumda. Şu şekilde bunlar kiriş kanatları oluyor. Bunlar yapıldıktan sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi bakın şunlar bizim taşıyıcı kiriş görevi yapan keresteler oluyor. Bunlar da teraziye alınıp dikmelerle destekleniyor arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi teleskopik direkler var. Bunlar bizim taşıyıcı kiriş görevi gören kerestelerimiz oluyor. Bakın şu şekilde göstereyim size. Bakın burada gördüğünüz gibi teleskopik direklerle taşıyıcı keresteler desteklenmiş durumda. Onun üstünde de arkadaşlar burada gördüğünüz gibi ızgara şeklinde bölünmüş durumda. Bunlar da beşe on keresteler oluyor arkadaşlar. Yani döşememizi ızgara şeklinde bölüyoruz. Bu aşamadan sonra arkadaşlar yapılan ızgaranın üzerine biz kalıbımızı çakıyoruz arkadaşlar. Bakın yine söylüyorum. İlk başta kiriş alt kotu olacak şekilde kerestemizi yerleştirdik. Onları ipe aldık. Ondan sonra kiriş kanatlarımızı çaktık. Ondan sonra taşıyıcı kiriş görevi gören kerestelerimizi koyduk. Ondan sonra ızgaralarla böldük. Beşonlarla böldük. Teleskopik direklerle destekledik. Ondan sonra da kalıbımızı çakıp kalıp işçiliğini bitirmiş olmuş oluyoruz arkadaşlar. Bakın burada herhangi bir donatı işçiliği yok. Sadece kalıp işçiliği var. Yani biz kalıp işçiliğimizi bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Bu aşamadan sonra kiriş ve döşememizin donatı işçiliğine geçeceğiz. Tabii bu donatı işçiliklerini yaparken daha önce de defalarca söylediğim noktalara lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bunlar neydi? Arkadaşlar ilk başta bakın pas paylarına dikkat ediyoruz. Yani donatıların kalıba yapışmasını engellememiz gerekiyor. Yoksa kalıp söküldükten sonra donatılar gözükmüş olur. Aynı şekilde kiriş ebatlarına, kirişlerin donatı çaplarına, donatı aralıklarına, etriyelere, etriyelerin sıklaşma yerlerine ve bindirme boylarına lütfen dikkat edelim. Biliyorsunuz yönetmeliğimizde bindirme boyunun nasıl hesaplanacağı açıkça gösteriliyor arkadaşlar. Ama genelde bindirme boyu bir metre ya da bir nokta iki metre yeterli olmuş oluyor arkadaşlar. Yani şantiyelerde bir metre ya da bir yirmi metre bıraktığınız zaman bunu sağlamış oluyoruz arkadaşlar. Kirişlerde dikkat etmemiz gereken şöyle bir detay var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kirişlerde alt donatılar var. Ondan sonra gövde donatılar var. Ondan sonra üst donatılar var. Statik derslerimizde kirişlerin çalışma mantığını detaylı bir şekilde anlatmıştık arkadaşlar. Ama hatırlatmakta fayda var diye düşünüyorum. Bildiğiniz gibi kirişlerde bizim alt donatılarımız çalışıyor arkadaşlar. Üst donatılar ise arkadaşlar, yani şu gördüğünüz donatılar ise konstrüktiftir. Yani e, sadece montaj için e, koyulan donatılardır. Yani asıl görevi yapan alt donatılardır. O yüzden alt donatılarımızın her zaman üst donatılarımızdan fazla olması gerekiyor. Yani kesit olarak, alan olarak fazla olması gerekiyor. Yoksa kirişimiz konsol gibi çalışır. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Donatı işçiliğinde dikkat etmemiz gereken tüm detaylar sürekli aynı. Bu yüzden e, güzelce notlarınızı alın. E, şantiyenizde birkaç kere kontrol edin. Bunu yaptıktan sonra donatı işçiliğini gördünüz mü direkt nelere bakmanız gerektiğini bilmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunları söyledikten sonra yine aynı şekilde projemizde var olan şaftlarımızı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Şant, e, piyasada genelde bu hatalar yapılıyor. O yüzden bunlara dikkat edin. E, bu şaftlar mekanik şaftlar olabilir, elektrik şaftları olabilir ya da ışıklık olabilir. O yüzden buraya biz beton dökmüyoruz ve burayı kesiyoruz arkadaşlar. Yani şaftları beton dökmeden önce açmazsanız beton döktükten sonra açmak bayağı sıkıntı olur. Bu yüzden kesinlikle şaftları unutmuyoruz. Bunlar yapıldıktan sonra arkadaşlar zaten statik projeye baktığınız zaman arkadaşlar aynı detayı görmeniz gerekiyor. Yani görünüşlerden, çizimlerden aynı detayları görmüş olmanız gerekiyor. Sayısına, çapına, bindirme boylarına hem üst donatı hem alt donatı hem gövde donatılarına dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi kiriş donatı işçiliği bu şekilde olmuş oluyor. Bu da döşeme işçiliği arkadaşlar. Bakın burada X P S'ler kullanılmış. Bunun altı otopark olduğundan dolayı nem ve rutubeti kısmen de olsa engellemek için ısı yalıtımı amacıyla X P S'ler kullanılmış durumda arkadaşlar. Yine aynı şekilde burada da arkadaşlar paspaylarına, bindirme boylarına, donatı çaplarına dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada paspay niyetine taş falan kullanmışlar. Bu yanlış bir uygulama. Dolayısıyla bunlara dikkat ediyorsunuz. Doğrusu az önce kirişlerde gördüğümüz paspayının aynı şekilde döşemelerde de kullanılmış olması gerekiyor arkadaşlar. Belki de ben çekmedim, hatırlamıyorum. Ama e, eğer böyleyse bu yanlış bir uygulama. Dolayısıyla bunlara da dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra döşeme ve kirişlerinizin betonunu dökmüş oluyorsunuz. Aynı şekilde perdehlama işlemleri de bu şekilde yapılıyor. Bakın buralarda pas payları var. Aynı şekilde diğer yerde de pas paylarının olması gerekiyor. Bu başka bir şantiye. Dolayısıyla bunlara dikkat edin arkadaşlar. Yani siz söylemezseniz yapmazlar. O yüzden kesinlikle bu söylediğim noktalara dikkat ediyorsunuz ve uyguluyorsunuz arkadaşlar. Beton bittikten sonra gördüğünüz gibi döktüğümüz beton bu oluyor. Tabi bizim anlattığımız kolon, kiriş, döşeme, donatı işlerin hepsi tüm katlarda aynı. Bunu defalarca söylüyorum. Yani bunu gözünüzde büyütmeyin. Çünkü bizim yeni mezun olan e, mühendis arkadaşlarımız donatı işçiliğini gözünde bayağı bir büyütüyor. Ama donatı işçiliğinden daha önemli olan, daha kompleks olan birçok detay var. E, bunlara odaklanmanız gerekiyor. Yani donatı işçiliğini defalarca anlattım. E, basit, o yüzden gözünüzde büyütmeyin. Projenizde neyse donatınız, çapı, adeti, aralığı, bunlara dikkat ediyorsunuz. Kontrol ediyorsunuz. Ondan sonra betonunuzu döküp geçiyorsunuz. Bu kadar yani büyütülecek bir şey yok. Dolayısıyla arkadaşlar tüm katlarda zaten bu bu şekilde devam ediyor. Bu aşamadan sonra ben bu şantiyenin fotoğraflarını çekememiştim. Ama diğer katın devamı da arkadaşlar aynı şekilde devam edecek. Yine kiriş alt kotu belirlenecek. Ondan sonra kiriş kanatları çakılacak. Ondan sonra taşıyıcı keresteler yerleştirilecek. Ondan sonra döşeme ızgara şeklinde bölünecek. Kalıbı yerleştirilecek. Ondan sonra donatı işçiliği yapılacak. Ondan sonra beton dökülecek. Beton döküldükten sonra da teleskopik direkler alınıp zemin katta oluşmuş olacak. Diğer katlar da aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Hepsi aynı. Dolayısıyla döşeme ve kiriş donatı işçiliğini aldıktan sonra arkadaşlar, yani zemin katta bittikten sonra bizim yangın tesisatına başlamamız gerekiyor. Bir sonraki dersimizde yangın tesisatını ele alacağız. Kaskad tesisatı yani ısınma tesisatını ele alacağız. Aynı şekilde sıhhi tesisatı da ele almış olacağız. Yani bir sonraki dersimizde daha çok mekanik yoğunluklu olacak. Dolayısıyla arkadaşlar bu dersimiz şimdilik bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde dediğim gibi yangın tesisatı, kaskad tesisatı yani ısınma tesisatı, ondan sonra sıhhi tesisatı işlemek üzere görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.